Çaycuma'dayız. Bugün yoğun bir turdayız ve e, yemek yemeye Çaycuma'ya geldik ama yemek yerken de aynı zamanda e, Beşiktaş Belediyesi ile Çaycuma Belediyesi kardeşliğini kutluyoruz. Merhabalar.
Merhabalar.
E, size de büyük bir beş, e, belediye düştü İstanbul'dan. E, memnun musunuz?
E, tabii ki ben zaten aynı zamanda Beşiktaşlıyım.
Öyle mi?
E, ve Kabataş Liseliyiz. E, sevgili arkadaşımız da Kabataş mezunu. E, Beşiktaş Belediyesi benim yakından tanıdığım belediye. E, onların burada e, ziyaret etmelerinden dolayı son derece mutluyuz. E, çok sıkı güzel işbirlikleri yapacağımıza inanıyorum. Kendilerinden bu sıcak ilgiyi gördük. Şimdiden e, çok teşekkür ediyorum kendilerine.
Rica ederim başkanım.
Başkanım siz de öyle.
Ee, bizler de genel merkezimizin bize vermiş olduğu görevden dolayı Çaycuma'da olmaktan çok mutluyuz. Çaycuma Belediye'mizle Beşiktaş Belediye'mizin güçlerini birleştirip beşinci yılın sonunda Beşiktaş'ın e, nimetlerinden Çaycuma Belediye'mizi de faydalandırıp e, burada güzel şeyler yapmayı planlıyoruz.
Beklediğinizi buldunuz mu burada?
E, Çaycuma'yı çok beğendik.
Yani.
Halkı çok sıcak. Belediye başkanımız çok çalışkan. Buradaki projeler müthiş. Bu projelerin neticesinde beşinci yılın sonunda eminim ki Çaycuma çok farklı bir Çaycuma olacak.
Evet, ilçe başkanı da burada. Hemen alalım.
Evet efendim, ben de iyi akşamlar diliyorum. E, misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Tabii burada e, kardeş belediyelerimizi ağırlamaktan, yine genel başkan yardımcımızı ağırlamaktan, parti meclis üyelerimizi ağırlamaktan son derece onur ve gurur duyuyoruz. Yine e, inanıyoruz ki büyük belediyelerimizde Çaycuma Belediyesi çalışmalarında harmanlayarak yine Çaycuma anlamında e, yardımcı olacaklarına ve diğer beldelerimize de yardımcı olacaklarına canı gönülden inanıyoruz. Çünkü biliyorsunuz e, belediyeler e, otuz Mart yerel seçimlerinde iktidara karşı kazanılmış belediyeler. Zor oldu ama dediğim gibi e, kardeş uygulamasıyla başarılı olacaklarına canı gönülden inanıyoruz. Bu e, bizlere vermiş olduğu bu onurdan dolayı, katılımlarından dolayı, ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Peki başkan, Beşiktaş e, Belediyesi'nin oldukça yoğun kültürel faaliyetleri var.
Evet.
Bunlardan Çaycuma'da yararlanabilecek mi?
E bunlardan yılbaşı için Sayın Başkanımızla görüştük. Yılbaşında burada bir yılbaşı partisi yapmayı düşünüyoruz. Daha sonra Kutlu Doğum Haftası'nı Sayın Başkanımızla beraber yapmayı planlıyoruz. Daha sonra başkanımızın diğer projelerinin hepsinde biz varız. Başkanımız proje bekliyoruz daha doğrusu.
Ne derse olacak. Evet. Son sözünüzü alabilir miyim?
Kör istemiş bir göz, Allah vermiş iki göz. <laughs>
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.